Musallat hiç göz açtırmaz da garbın kanlı kabusu, asırlar var ki İslam'ın muattal beyni pazusu, ne gördün, şarkı çok gezdin diyorlar. Gördüğüm yer yer harabiller, serilmiş hanumanlar, başsız ümmetler, yıkılmış köprüler, çökmüş kanallar, yolcusuz yollar, buruşmuş çehreler, tersiz alınlar, işlemez kollar, bükülmüş beller, incelmiş boyunlar, kaynamaz kanlar, düşünmez başlar, aldırmaz yürekler, paslı vicdanlar, tegallüpler, esaretler, tehakkümler, mezelletler, riyalar, türlü iğrenç iptilalar, türlü illetler, örümcek bağlamış, tütmez ocaklar, yanmış ormanlar, ekinsiz tarlalar, ot basmış evler, küflü harmanlar, cemaatsiz imamlar, kirli yüzler, secdesiz başlar, gaza namıyla dindaş öldüren biçare dindaşlar, ıpıssız aşiyanlar, kimsesiz köyler, çökük damlar, emek mahrumu günler, fikri ferda bilmez akşamlar. Geçerken ağladım geçtim, dururken ağladım durdum. Duyan yok, ses veren yok, bin perişan yurda başvurdum. Mezarlar, ahiretler, yükselen karşında dura dur. Ne topraktan güler bir yüz, ne göklerden güler bir nur. Derinlerden gelir feryadı yüz binlerce alamın. Ufuklar bir kızıl çember, bükük boynunda İslam'ın. Göğüsler hırlayıp durmakta, zincirler daralmakta. Bunalmış kalmış üç yüz elli milyon cansa gırtlakta. İlahi, gördüğüm alem mi insaniyetin mehdi? Bütün ümranı tarihin bu çöllerden mi yükseldi? Şu zairsiz bucaklar mıydı vahdaniyetin yurdu? Bu kumlardan mı Allah'ım nebiler fışkırıp durdu? Henüz tek berki iman çakmadan cevvinde dünyanın, bu göklerden mi ya Rab coştu sağanak sağanak edyanın?
Serendipler şu sahiller mi? Cudiler bu dağlar mı? Bu iklimin mi İbrahim'e yol gösterdi ecramı? Haremler, Beyt-i Makdisler bu topraktan mı yoğruldu? Bu vadiler mi dem tuttukça bihuş etti Davud'u? Hiralar, Tur-i Sinalar bu afakın mı şehkarı? Bu taşlardan mı yer yer taştı Ruhullah'ın esrarı? Cihanın garbı vahşetzar iken şarkında karnaklar, haremler, Seddi Çinler, Takı Kisralar, Havernaklar, İremler, Suri Babiller, sema peyma değil miydi? O maziler ilahi bir yıkık rüya mıdır şimdi? Ne yapsın na ümit olsun mu şarkın intibahından, perişan ruhumuz haip dönerken bargahından? Bu haybetten usandık biz, bu hüsran artık el versin. İlahi, nerede bir nefhan ki donmuş hisler ürpersin, serilmiş sineler kabusu artık silkip üstünden, hayat elbette hakkımdır desin dünya değil derken.